Bir renk sıralaması var gördüğünüz gibi. Mavi, sarı, turuncu. Buradaki ortadaki renkler ise en öne geçmek isteyen rengi göstermekte. Burada sarı ortada en öne geçmek istiyor. En öne geçtiğinde sarı, mavi altı düşer. En altta turuncu kalır. Burada en öne geçmek isteyen renk turuncu. En öne geçtiğinde turuncu başta olur. Altında mavi olur. Altında sarı olur. Burada zaten en önde olan mavi, sıralama değişmez. Burada en öne geçmek isteyen sarı olduğu için sarı da en önde olduğu için sıralama değişmez. Burada da aynı şekilde en öne geçmek isteyen sarı, sarı en önde, sıralama değişmez. Burada da mavi en öne geçmek istiyor. Mavi en önde olduğu için sıralama değişmez. Burada turuncu öne geçmek istediğinde turuncu önde olur, sarı altta olur, mavi en altta olur. Turuncu önde, sarı altta, mavi en altta. Burada mavi öne geçmek istediğinde sarı başta olur, mavi ortada olur, turuncu alta iner. Burada sarı öne geçmek istediğinde mavi başta olur, sarı ortada olur, turuncu altta olur. Mavi, sarı, turuncu. Mavi öne geçmek istediğinde ortada olur, turuncu aşağı düşer, sarı başta olur. Sarı öne geçmek istediğinde sıralama değişmez çünkü öndedir. Sarı, turuncu, mavi. Turuncu öne geçmek istediğinde turuncu başta olur, mavi ortada, sarı en altta. Turuncu başta, mavi ortada, sarı en altta. Sarı öne geçmek istediğinde mavi alta düşer, turuncu başta olur. Turuncu, sarı, mavi. Turuncu öne geçmek istediğinde turuncu başta olur, sarı alta düşer, mavi en altta olur. Turuncu, sarı, mavi. Turuncu öne geçmek istediğinde sarı başta olur, turuncu ortada, mavi altta olur. Sarı, turuncu, mavi.
İkinci sütunda bulunan dairenin rengi mutlaka ortada oluyor. Mavi ortada. Burada da sarı ortada olacak. Sarı ortada olan bir var, dört var. Peki diğer renkler ne? Turuncu ortadaysa birinci sütunda bulunan ortadaki renkler de her iki yanda bulunuyor. Turuncu her iki yanda. O zaman buradaki turuncu da her iki yanda olacak. Doğru cevap bir olması gerekiyor. Anlamaya çalışalım. Ortadaki mavi renk burayla aynı. Turuncu burayla aynı. Turuncu burayla aynı olması lazım. Peki bunlar ne işe yarıyor ona bakalım. Ortadaki sol üst ve sağ altta bulunuyor. Sarı sol üst ve sağ altta bulunuyor. Mavi o zaman sol üst ve sağ altta bulunacak. Ama seçeneklerde bu yok. Demek ki bu mantık yanlış. İlk mantık doğru gibi. Buradaki mavi, mavi, turuncu, turuncu. O zaman ortadaki turuncu, buradaki turuncu olacak. Turuncu olan bir var, üç var, beş var. Peki bunları nasıl eleyeceğiz ona bakalım. Şuraya baktığımız zaman, buradaki sıralamaya baktığımız zaman turuncu, mavi, turuncu. Yani buradaki sıralama neyse burası da aynı olmuş. Bakalım bunu kontrol panelimizde kontrol edelim. Doğru mu? Sarı, turuncu, sarı. Buradaki renkler ve sıralama nasılsa buradaki kareler de ona göre sıralanmış. O zaman burada da sarı, turuncu, turuncu olacak. Sarı, turuncu, turuncu. Doğru cevap bir olması lazım. Buna bakalım. Bunu anlamaya çalışalım. Sarımız var. Burada yok. Mavimiz var. Burada yok. Olmayanı ortaya koymuş desek, o zaman burada da olmayan mavi olması lazım. Doğru cevap bir.
Son soruya bakalım. Mavi ortadaki konmuş. Turuncu konmuş. O zaman bu da turuncu konulacak desek. Seçeneklerde turuncumuz yok. Demek ki farklı bir mantık var. Ona bakalım. Ne olabilir? Ne olabilir? Hmm. Buradaki ikinci sütundaki bu renkli daire bunları siliyor. Yani turuncu olduğu zaman bunları dikkate alma. Sadece ortadaki maviyi dikkate al ve ortayı boya. Sarıyı dikkate alma. Bunları sil. Ortadaki turuncuyu boya. İki turuncuyu dikkate alma. Sarıyı bura boya. Burada baktık, mantık yürüttük. Burada kontrol panelini kontrol ettik ve üçe uyguladık. Oba, evet.
Yetenek ve zeka.